Evet arkadaşlar. Şu anda Melon Sandbox'a giriyoruz. Duci li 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 li. Öleceğim. Lan. Kaçayım yok. Kardeşim yok. Beni ele geçirir lan. Ele geçirir. Ele geçirir oğlum beni. Ele geçirir lan. Adam burada. E, ya ne oluyor, beni niye tuttunuz lan? Beni tutmayın. Ne oluyor, çok korkuyorum. Lütfen kötü bir şey olma ya. Hayır. Aa. Hayır düşüyor. Çocuk geliyor. Tutun onu. Hemen onu tutun. Önüne geçin. Aa! Hemen. Aa! Aa! Hayır, yanıyoruz. Yanıyoruz. Ulan beni niye yanıyoruz? Biz, ben çarptım, niye yanıyorum? Ich bin. Ich bin ich. Yoo, çok güzel. Aa, aa. Hayır, kaza yaptım. Hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Hayır. Aa. Niye?
Hemen ameliyat alıyoruz. Hemen ameliyata alıyoruz. Koyun şunu arabaya. Eli kopmuş. Alın. Scooter'a atın. Hemen onu ameliyata alıyoruz. Koyun şuraya. Onu ameliyata almamız gerekiyor. Ben düştüm aşk ateşine. Sen de düşme yanarsın. Doktor doktor sen de düşme. Yoksa ben, sen de benim gibi uçarsın. Böyle böyle o araba var ya kafasını yemiş. Beni niye öldürdü? E, lan bana kötü bir şey hissediyorum. Ben kötü hissediyorum kendimi. Aa! Hayır yok oldum, hayır. Alın alın alın, ameliyat ediyoruz adamı. Hadi hadi hadi. Lütfen yaşa. Lütfen. Lan nasıl elektrik çarpmıyor? Durun durun, elektrik çarpması lazım. Adamı masaya atın. Olmuyor. Durun. Elektrik makinesi, süper elektrik makinesini unutmuşuz. Arkadaş. Hadi olur inşallah. Olmuyor. Süper makineyi getirin. Süper makine bozuk. Süper makine bozuk. Diğerini getirin. Kesin. Süper makine bozuk. Diğerini getirin. Diğerini getirin. Süper makine bozuk. Aç şu demiri. Süper makine bozuk. Kaç. Çekilin. Allah'ım yarabbim, adam rahmetine zaten kavuştu artık. Hadi hadi hadi. Hadi. Süper makine. Süper makine. Hayır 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 hayır. Adama kan verin. Adama kan verin. Getirin kan. Hadi kan. Hadi kan. Hadi oğlum hadi hadi ya hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Al. Kan vermeye zamanımız bile yok şimdi ya. Ulan ilk önce adamı canlandırmamız lazım. Şok makinesini getirin. Şok makinesini getirin. La artık işe yaramaz bence ya. Gücünü arttırırız olmazsa da. Olur olur inşallah olur. Oğlum hadi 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 hadi. Adam adamın hayatını kurtaralım zaten.
Yaşamıyor. Hayır. Yaşamıyor. Gücü arttırın, gücü arttırın. yüz olmaz, beş yüz. beş yüz. Hadi oğlum. Hadi oğlum, yere düşüyorsa düşsün. Ya oğlum masaya çekin şunu. Ulan kafasına yapıştıralım biri. Biri de buraya. Hadi. Allah! Arkadaşlar. İşe yaramadı. Evet. Yani ne kadar duygusal olsa da gerçekten ben bile dayanamıyorum. <laughs> Nasıl olur ya? Nasıl olur? Biz doktoruz. Biz doktoruz. Hayır, hastamızı kaybettik. Arkadaşlar, arkadaşlar istilaya uğruyorduk. Arkadaşlar dikkat edin. Ben bayıldım, bana vurdular. Hayır, yardım edin. Bıçak gele. Bir tane adam bomba koydu, bıçak geldi. Bıçak gelebilir abi. Hemen kaçın arkadaşlar. Kaçın. Sonra yarım. Hemen kaçın. Hemen kaçın. Aa! Hemen götürün hastayı, beni deldim. Aa! Hayır. Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar, kaçın. Beynimden yapma. Aa! Her yerim kanıyor. Aa! Lan oğlum her yerim kanıyor. Aa! Ulan her yerim kanıyor oğlum. Ulan! Aa! Ulan ölüyoruz. Ulan ölüyoruz. Ölüyoruz oğlum. Aa, hırsız kadın. Benim karım zaten gitti. Atın şunu mezara. Ulan, ulan çok kötü şeyler yaşanıyor. Lan o ne oldu? Bomba geldi falan. Bir tane bomba da koydular. Nükleer bomba geldi. Ondan sonra ne oldu diye soruyorsunuz. Aa, bomba koydular, bıçak koydular. Arkadaşımın kafasına geldi. Hemen onu masaya koymam. Allah'ım.
Neler oldu diye sorarsanız bunun üstüne attılar, kafası patladı. Mezara işte bunu attılar. Buz sekti adamın kafasına geldi, bıçaklanmıştı. Adamın boynuna bıçak geçirdiler. Öldü adam. Patladı kafası. İşte onlar mafyaların suçu. Arkadaşlar kamera çok kötü olmaya başladı. Kamera çok kötü olmaya başladı. Sinyal gidiyor. Sinyal gidiyor. Aha, sinyal gidiyor. Radyoaktif çok arttı. Radyoaktif çok arttı. Atom bombası düşüyor. Nükleer bomba. Hayır. Görüntü gidiyor. Görüntü gidiyor. Görüntü. Hayır. Görüntü gidiyor. Aa, görüntü kasmaya başladı. Aa, yardım. Allah kahretsin. Tabii, sinyal gitti. İnanamıyorum. Lan ne oluyor? Zehirli gaz, gaz geliyor. Koku Allah. Koku bir değişik bir koku var ya. Bu koku ne? Bilmiyoruz ben bu kokuyu. Ben bir biraz yukarı çıkan belki. Bayılmayak ya, aşağıda bir koku vardı hala. Bilmiyorum bu koku nereden geliyor acaba? Allah Allah. Ne kötü kokuyor, bayılacağım. Bayılacağım, çok kötü kokuyor. Aa, bayılacağım. Ee.